Merhaba. Bir günlüğüne bayan olsaydınız ne yapmak isterdiniz?
Ben mi? Abo. Ne yapardım? Hiçbir şey yapamazdım. Ne yapayım?
Hiç var mı böyle aklınızda hani bir gün bayan olsaydım şunu yapardım, bayan olsaydım şöyle yapardım.
Yo yo, erkeği güzelce bir döverdim. Evet.
Bayan olarak.
Evet.
<laughs> Çok iyi.
Evet. Yemek vermezdim, yedirmezdim. Daha ne vereyim başka?
Ama bakın bir gün oluyorsunuz. Sonra yine erkek olacaksınız. Sıkıntı orada.
Orada o da biterdi o gün için.
<laughs> Yani o kadar yani erkeklere karşı şeyiniz var anladım.
<laughs> Şimdi sor arkadaş.
Siz ne yapmak isterdiniz? Peki siz ne yapmak isterdiniz abi?
Bırak ana bu işler.
Siz?
Ben valla sevgilimi aldım yanıma. Gezer, tozar, yer içer, bakardım keyfime.
Bayan olunca.
Tabii, tabii.
Bunlar erkek olunca daha kolay oluyor sanki abi.
Olmaz. Bayan olunca kolay olur.
Öyle diyorsun.
Ben öyle diyorum.
<laughs> Peki teşekkürler. Siz ne yapmak isterdiniz bir gün bayan olsaydınız?
Ben yorum yapmak istemiyorum.
Peki teşekkürler. Siz?
Şimdi iyi günler. Çok teşekkür ediyorum bu soruları bize sorduğunuz için. Fakat ben 50 sene oldu evleneli.
Rica ederiz.
Ben ne sahibi olduysam hanımımın sayesinde sahip oldum. Ben İskenderun 3. Demir Çelik Fabrikadan emekliyim.
Maşallah.
Ben hanımımdan memnunum.
Ne güzel.
Ne gerekiyorsa yapmak zorundayım. Şu anda istişare kurmak zorundayım. Çünkü ben empati ha.
Empati kuruyoruz hani. Evet.
Ben 74 yaşındayım. O da 72 yaşında. Ya aramızda bir şey var. Evde ev temizlenecekse beraber temizliyoruz. Yapılacaksa bir şey beraber yapıyoruz.
Çok güzel.
Ha ben yemek yapmasını bilmiyorum. O kendisi yapıyor yemeği.
Peki siz bayan olduğunuzu düşünürsek ne yapardınız o gün?
Bayanlara saygı duyardım. Ben bayanlara saygı duyuyorum. Bayanlara nasıl hakkımız varsa bayanların da hakkı var. Yani o hususlarda bayanı incitmeyeceksin. Yani her ne kadar olursa olsun bayana saygı duyacaksın. Ne gerekiyorsa yapılması gerekiyorsa. Erkeğin görevleri başka, bayanın görevleri başka yani. Onun için yani onu sıkmayacaksın. Ne gerekiyorsa o bana bir şey derse yapmak zorundayım. Ben ona bir şey söylersem yapmak zorundayım yani.
Peki erkek olmak mı çok kolay bu devirde, bayan olmak mı? Hangisi daha kolay sizce?
Şimdi bayan işi daha zor tabii. Erkek sabahleyin kahvaltısını yapıyor. Evden çıkıyor. Ne gerekiyorsa yapıyor. Ha, evin ihtiyaçlarını görüyor, geliyor. Başka bir alternatif yok yani.
Peki teşekkürler. Siz?
Ben yorum yapamıyorum.
Peki sizde var mı abi?
Teşekkür ederim.
Peki teşekkür ediyorum. Yapmak isterdim. Size de soracağız çünkü.
Vallahi şu an
Ben zaman kazanmış oluyorum.
Yani bir gün erkek olsaydım da şunu yapardım dediğiniz mutlaka olur.
rahat rahat gezerdim.
Daha özgür takılırdım da diyorsunuz. Siz bir günlüğüne bayan olsaydınız ne yapmak isterdiniz?
Vallahi hiç aklıma bir şey gelmiyor açıkçası ama.
Hepimizin böyle aklından geçmiştir mutlaka. Hani ya bayan olsaydım şunu da yapmıştım. Bayanların daha çok geçiyor gerçi de.
Aynen.
Algı düşüyor evet.
O pratiği söyledi hemen. Özgür özgür dolaşırım dedi. Ben de evimde otururdum diyeyim. Ne diyeyim?
<laughs> Bayan olarak evimde Esra Erol falan Esra Erdem falan.
<laughs> Aynen. O gezerim dedi. Rolleri değişmiş oldu.
Peki teşekkür ediyorum.
Ne yapardık? Özgür olur gezerdim. Ne yapacağım?
Erkek olduğumda şunu yapacağım, bunu yapacağım. Erkek olsaydım dediğin.
Tabii mesleğimi elime alırdım, çalışırdım güzel. Eşimi alırdım, evimi alırdım. Hayat güzel olurdu o zaman.
Daha güzel ayakta dururdum diyorsunuz.
Evet, evet, evet.
Çok süper. Sizde var mı? Bir gün yine erkek olsaydım.
Bir günde erkek olsaydım.
Mutlaka içinizden geçmiştir. Erkek olsaydım şunu da başarırdım, yapardım.
Ya her şeyi başardım çok şükür.
Ne güzel.
Erkek olmak gibi özentiliğim yok. Ama evet. <chuckles> O şekilde.
Yok mu hiçbir şey?
Yok.
Peki teşekkür.
Ben yabancı, Türkçe bilmiyorum.
Hiç kendimi kadın olarak düşünemedim şu anda.
Bir düşünürsek mesela. Kısa bir süre <laughs> şu anda.
Kadın olsaydım ne yapardım?
24 saatliğine.
Benim rutinlerim değişmez. Yine sabah kalkar işime giderdim. Akşam gelir evimde vakit geçirirdim ya.
Daha özgür takılmaz mıydınız böyle hani erkeğin çalışma gibi bir şey olduğu zaman bayan bazen de çalışmayabiliyor mesela.
Yok, ben kadın erkek eşitliğine inanan birisi değilim zaten.
İnanmıyor musunuz?
Hayır.
Neden? <laughs>
İnanmıyorum. Kadın farklı bir yaratık çünkü. Erkek farklı bir yaratık.
Peki kadın olmak mı daha kolay, erkek olmak mı bu devirde?
Bu devirde kadın olmak daha kolay.
Neden böyle düşündünüz?
Çünkü bütün toplumsal ağırlıklar, sorumluluklar, yükümlülükler erkeklerin üzerinde. Gelecek kurma, bir varlık edinme, ailesini taşıma yükü, bunların hepsi erkeklerin üzerinde. Vatan koruma aynı şekilde. Ha, bu sorumluluktan kaçması gerekiyor demek değil, olması gereken bu zaten. Ondan dolayı.
Ama günümüzde bayanlar da çalışmak zorunda geçimden dolayı.
Yani çalışmak zorunda olanlar evet var. Yani ama dediğim gibi hangisi daha zor kısmına geldiğimizde bence erkek olmak daha zor.
Hayat şartı.
Erkeklerin sorumlulukları daha ağır, yapması gerekenler daha ağır. Hem toplumsal açıdan hem ailesel açıdan hem bireysel açıdan. Bundan dolayı erkek olmak daha zor. Kadın ben çalışmıyorum, çocuklara bakacağım veyahut da işte yemeği yapacağım, temizlik yapacağım dediği zaman herhangi bir problem çıkmaz.
Öyle bir özgürlüğü var diyorsun.
Öyle bir özgürlüğü var. Yapmak zorunda demiyorum, yanlış anlamayın kesinlikle. Ama erkeğin böyle bir lüksü yok. Ve bu erkek için şey de değil, yanlış anlamayın. Yapması gerekiyor erkeğin.
Peki teşekkür ediyorum.
Rica ederim.
Çok.
<laughs> Bilmiyorum. <laughs> Çok
Var mı hiç düşünceniz şöyle bayan olsaydım şunu da hallederdim ya da yapardım dediğiniz?
ne yapardım? Vallahi hiç bilmiyorum ya. Çok garip bir soru.
Algı düştü değil mi?
<laughs> Aynen. Ne yapardım?
Erkeklerin yapamadığı, bayanların yapabildiği bir şeyler olur.
Çok <laughs> fesat bir... Bilmiyorum ki. Yani her şey olabilir.
Ne olabilir? Efendim? Vallahi hiç bilmiyorum ya. Yani her şey olabilir, her şey yapabilirsin. Aynı erkekler, hiçbir farkı yok.
Yani bir erkek arkadaşınız olsa bir yere gitseniz para ödemezsiniz mesela.
Hmm,
Bayan olunca hani birçok şeyiniz açık oluyor, önünüz açık oluyor. Daha alternatifler çoğalıyor aslında düşününce.
anladım, evet. Instagram'da story atıp erkekleri <laughs> dolandırırdım.
İçinize kalmış herhalde. <laughs> Peki teşekkür ediyoruz.
Evleneceğim.
Efendim?
Evleneceğim.
Evleneceksiniz.
Bir günlüğüne erkek olmuş olsaydım ne yapmak isterdim? Değişik bir soru. Bilemedim ki şimdi. Ne yapmak isterdim?
Erkek olsaydım şunu da yapardım, şunu da başarırdım, şunu da hallederdim.
Yani aslında zor bir soru değil ama bayan olduğumuz için.
Erkeklerin gücü ve cesurluğu daha fazla olduğu için bayanlar genelde hep zaten hani bu konuda imrenti mutlaka oluyor. Ya da şöyle söyleyeyim, töresel ya da geleneksel olarak erkekler bir önde olduğu için diyelim.
Yo, ben imrenmiyorum ya. Hı hı. Bana biraz bir fikir verin siz. Siz ne yapmak isterdiniz?
Yani şöyle düşündüğünüz zaman mutlaka bir şey gelir aklına.
Bir güç, bir kuvvet.
Güç kuvvet aynen. O şekilde düşün.
Aslında bence kadınlar da güçlü ama ben erkek olmak isteseydim ne yapmak isterdim? Hayallerimi gerçekleştirmek isterdim. Yani bir erkek olarak ne bileyim hayalimdeki bir evi yapmak isterdim. Çalıştığım bir iş yerinde daha iyi çıtalara yükselmek isterdim. Başarmak her zaman güzel bir şey. Onun dışında erkek olsaydım aman aman şunu da yapayım dediğim bir şey şu an aklıma inanın gelmiyor. Ancak bu kadar.
Peki bu devirde erkek olmak mı daha kolay, bayan olmak mı sizce?
Her ikisi de çok zor. Yani şu an yani hemen hemen eşitiz.
Eşit diyorsun.
Mesela önceden derlerdi bir kadının yeri evidir ama şu an öyle bir imkan yok maalesef.
Çalışmayınca olmuyor diyorsun.
Maalesef. Her ikisi de aslında baktığınız zaman eşitlik düzeyinde şu anda ve bu konuda da ben erkeklerin her zaman daha güçlü ve kuvvetli olduğunu kesinlikle şey yapmıyorum. O yüzden de çok düşündüm.
Kadın da tabii birçok şey başarıyor.
Tabii ki çok zor. Özellikle de mesela babasız bir şekilde çocuk büyüten anneler. Ben onları her zaman takdir ediyorum. Gerçekten onlar benim gözümde daha kuvvetli, başarılı insanlar. Erkeklerin tabii gücü, kuvveti de sorgulanmaz ama o takdir ilahi. Allah her zaman ayet-i kerimesinde de söylüyor. Biz sizi kaburga kemiğimizden yarattık. Ama şöyle dediğim gibi baktığınız zaman buradan mesela bir otobüs şoförü geçti geçen bayan. Bir erkek potansiyelinde çok güzel arabasını kullanıyor.
Gururlandık diyorsun.
Yani tuttuğunu başarıyor.
Biz gururlanıyoruz aynen.
Yani dönüyoruz bakıyoruz bir pilot bayan görüyoruz aynı şekilde. Hayaller bunlar gerçekleştirilebilir. Aslında bence bunun erkeği ya da bayanı yok.
Ama bir de kazalarda bayandır kesin demeleri yok mu?
Ya tabii ki <chuckles> oraları da var ama
O imajdan da bir türlü kurtulamadık değil mi?
tabii ki, tabii ki yani ama Mesela benim arkadaşım içeride kendisi bir döner ustası, bayan. Aynı şekilde keza ben de öyle.
Çok güzel.
Yani motor bisiklete binebiliyor, araç kullanabiliyor. Yani istediği zaman bayanlar da aslında her şeyi yapabiliyor. Ama ben her zaman şunun önceliğinde gitmek isterim. Her zaman bir erkeği dünyaya getiren de bir bayandır. Bunu da unutmamak lazım. Allah herkese bu şartlarda güç kuvvet versin. İnşallah diyebileceğim tek şey bu.
Peki teşekkür ediyoruz.
Rica ederim.
Çok derdiniz. Mizah soruyoruz.
Vallahi hiç düşünmedim, bilmiyorum ki.
Hiç mi demediniz? Şu bayan olsaydım bunu hallederdim, bunu yapardım.
Ya hiç demedim ya. Hiç demedim vallahi ya.
Demek ki çok memnunsunuz.
Ben memnunum ya.
<laughs> Peki teşekkürler.
Memnunum.
Kalan bir şey vardır. Hani illa başarı olması şart değil. Özenti ne bileyim yani.
Kampa giderdim herhalde. Kamp isteğim vardı. Bayan olduğum için korkuyorum ama eşimle de gidebiliyorum. Hani bu şekilde.
Yani tabii ki. Çünkü erkekler bizden hem güçlü hem daha cesur oldukları için mutlaka bir şeyler oluyor yani.
Evet. Aynen öyle. Kamp olabilirdi.
Peki teşekkür ediyorum.
Rica ederim.
Sağ olun.